Final Four haftasında sizler için hikayeler derledik. Gelin birlikte Ergin Ataman'lı Panathinaikos dönemini hatırlayalım. Avrupa basketbolu ve Panathinaikos adlarını yan yana yazdığımızda kesişim kümesi oynanan yarı finaller, finaller ve hatta kazanılan şampiyonluklar oluyor. iki bin iki bin on iki arasında tam sekiz kez Final Four'a kalan bir takım için bu ifadeleri kullanmak gayet adil. Fakat iki bin on ikide Željko Obradovic'in takımdan ayrılışı sonrası Panathinaikos'un profil düşürmesi gerektiği de herkesin malumu. Ancak geçtiğimiz sezonla birlikte takım sahibi Dimitris Giannakopoulos'un el arttırması, yeniden oyuna dahil olmak istemesi, bütçeyi yükseltmesi, kupaları hedeflemesi baş antrenörlük koltuğu için tek bir ismi işaret ediyordu. O da Ergin Ataman'dı. Ergin Ataman Anadolu Efes'in başında peş peşe iki Euroleague şampiyonluğu kazanmış, hatta pandemi sezonunu ise baştan aşağı domine etmişti. Ancak ne yazık ki o sezon yarıda kalmıştı. Artık onun için yeni bir meydan okuma vaktiydi ve o meydan okuma Panathinaikos baş antrenörlüğüydü. O meydan okumanın ilk sezonu ise hayli başarılı geçmişti. Kostas Sloukas'ın M V P olduğu iki bin yirmi dört Final Four'da Panathinaikos Ergin Ataman yönetiminde ilk şampiyonluğuna ulaşmıştı. Bu sezon içerisinde ise işler zaman zaman daha karışık hale geldi diyebiliriz. İnişler çıkışlar yaşandı. Sezon başında Cedi Osman ve Ömer Faruk Yurtseven gibi iki N B A patentli isim kadroya dahil edildi. Fakat henüz sezonun ilk bölümünde Matias Lessort'un sakatlığı tüm hesapları karıştırmıştı Panathinaikos için. Ergin Ataman yönetimindeki Panathinaikos tüm bu olumsuzluklara rağmen sezon sonunda saha avantajını almayı başardı. Playoff'ta da bazı olumsuzluklar yaşadılar fakat Anadolu Efes'i beş maç sonunda geçmeyi başardılar ve en sonunda peş peşe ikinci sezonda da Final Four'a kalmasını bildiler.